Hastamızdan gelen sorumuz, rahim duvarım ince çıkmış hocam, bunun nedeni ne olabilir? İlaçlarla kalınlaştırmak mümkün mü?
Rahim içi zarı yani endometrium, embriyonun gelip yerleştiği rahim içi boşluğunu döşeyen tabakadır ve bu tabakanın belirli bir kalınlığın üzerinde olması gebelik açısından çok çok önemlidir. 6 milimin altındaki endometrium kalınlıklarını biz ince olarak kabul ediyoruz. Peki rahim içi zarı neden ince kalır, incelir? Bunun çeşitli sebepleri var. Bunlardan bir tanesi geçirilmiş enfeksiyonlar. Özellikle tüberküloz enfeksiyonu rahim içi zarının kalınlaşmasını etkileyebilir. Rahim içi ile ilgili geçirilmiş cerrahi operasyonlar ki bunların başında yapılan kürtajlar ya da histeroskopi gibi rahim içinde polip, miyom gibi oluşumların alınması için yapılan cerrahi girişimlerden sonra bazen rahim içi zarı ince kalabilir. Burada rahim içi zarının bu inceliğinin sebebinin acaba buraya gelen ve rahim içi zarının kalınlaşmasını sağlayan östrojen hormonunun buraya ulaşmasındaki yetersizlik mi yoksa kök hücrelerdeki kayıp mı? Bunu belirlemek çok çok önemli. Çünkü kök hücrelerdeki kayıpların dışarıdan ilaç verilerek onarılması çok mümkün olmuyor. Özellikle rahim içi zarını besleyen damarlarla ilgili çeşitli darlıklar, kan akımının azalması gibi problemler eğer varsa bunların ilaçla tedavisi mümkün oluyor. Burada esas önemli olan rahim içi zar incelmesinin neden olduğunu ortaya koyabilmek. Enfeksiyon mu, cerrahiye mi bağlı ve burada bir kök hücrelerde bir kayıp var mı yok mu? Öncelikli olarak bunun tespiti, bireyselleştirilmiş bir tedavinin uygulanması daha doğru olacaktır.